Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Show Türk ekibi olarak Muğla Fethiye'deyiz. Yanımızda Hakan Bey var. Hakan Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Şimdi Marina Mekanik olarak değerli bilgilerimizi tabii ki de izleyicilerimize vereceğiz. Fakat sizleri tanımak istiyoruz. Hakan Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Hakan Bey dört yıldır marin sektöründe. Önceden ama tecrübemiz otuz yılı geçkin. Şimdi ekibimizi de genişlettik. Murat Gündem Motor Kapak'la Ankara'dan ve Faruk Bey'le elektrik donatımından. Şimdi biz burada Göcek'te dört yıldan beri bu hizmeti veriyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz.
Burada bakıldığı zaman birden fazla ürün gruplarımız var. Hepsi Marina Mekanik adına aslında toplanmış.
Doğrudur, doğrudur. Makine, makine olsun, hidrolik olsun, şaft olsun, pervanesi olsun.
Evet.
Bu makine mekanik olarak geçiyor. Ondan sonra Faruk Bey de ince akım olsun, sound sistemleri olsun, ice olsun, her şeyi elektrik üzerinden kendisi yapıyor.
Peki sizlerden bu sektörle alakalı değerli düşüncelerinizi alabilir miyiz mek- mekanik adına? Neler yapıyoruz biz bu firmada?
Neler yapıyoruz? Biz komple motor rektifiyesi de yapıyoruz, alıp götürüyoruz. Ankara'da atölyemiz var. Ona göre donatımlı bir atölyedir. Yani verdiğimiz sözü de zamanında yerine getiriyoruz. Şeffaf çalışıyoruz ve ekibimiz gerçekten tecrübeli arkadaşlarla güçlü bir ekiptir. Şimdi ben detayına girmek isterim. Bizim yaptığımız işler sırf motor bakımı değil. Motorun rektifiyesi de, kapağı düzenlemesi, yenilemesi, bunlarla da ilgileniyoruz. Hepsi bizim çatımızın altında gerçekleşiyor. Kendi atölyemizde gerçekleşiyor. Ondan hariç şanzıman, şaft, pervane, hidrolik bütün hizmetleri bir çatı altından veriyoruz. Bunun ince işliğinden kaba işine kadar hepsini kendi elimizden geçiyor. Başka şirketlerle çalışmıyoruz bu konuda.
Burada bakıldığı zaman aslında müşteri potansiyelimiz de oldukça burada geniş. Çünkü burada yapmış olduğumuz çalışmaları tabii ki de izleyicilerimize göstereceğiz. Çok güzel bir firmayız aslında bakıldığında. Neden? Güzelliğimiz şu yüzden kaynaklanıyor. Yapmış olduğumuz işlevler tamamen kaliteli ve kalite amaçlı çalışıyoruz.
Evet, evet,
Bizim burada amacımız müşteri memnuniyetini yakalamak.
evet doğrudur. Hedefimiz e, müşteriyi memnun etmek.
Biz zaten kendi mesleğimizi biliyoruz.
Evet.
Nasıl yapılacağını da biliyoruz. Ben misal Avrupa eğitimliyim. Dursun Bey burada eğitimli. Hepimizi en önemlisi bizim yanımızdaki arkadaşlarımız da biz hep eğitim, gençlere eğitim veriyoruz, seminerler veriyoruz.
Eğitimlerimiz de aslında çok önemli bu sektörde, değil mi Hakan Bey?
Bunlar bizim geleceğimiz.
Evet.
Biz bugün varız, yarın onlar bizim yerimizi dolduracak. Bizim ismimiz her zaman yükseklerde kalması için elemanlarımızı kendimiz yetiştiriyoruz.
Temelimizi atmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Biz temel atacağız, ondan sonra onlar gerisi e, katları çıkacak gençler. Şimdi Dursun Bey'i de ben çağırayım isterseniz. O da kendi bilgilerini, kendi tecrübelerini size ifade etsin. Kendisi de benim gibi ustadır ve kendisinin de tecrübesi çok. Tabii onun bilgileri daha değişik olduğu için kendisini ifade etmesini isterim.
Dursun Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Burada neler yapıyoruz? Ürün ve ürün gruplarımız nelerdir? Bunları tabii ki de sizlerden alacağız. Hakan Bey'den gerekli soru ve cevapları aldık. Ee, sizleri tanımak istiyoruz.
Evet.
Dursun Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Daha sonrasında yapmış olduğumuz işlevleri sizlerden öğreneceğiz.
Evet. MARİNA Mekanik olarak dört yıldır bu işteyiz. Bizim asıl firmamız Gündem Motor Yenileme olaraktır. elli yıldır bu sektördeyiz. E, marina olarak yeni girdik. dört yıllık bir şeyimiz var, tecrübemiz var. Ama bu dört yılda çok hızlı ilerledik. E, şöyle söyleyeyim, yani bizim MARİNA Mekanik olarak motor revizyonu, kapak revizyonu, yani bu tekne ile ilgili geldiği zaman bütün her işimiz revizyona girer tekne ile ilgili. Bu nedir? Mesela motor revizyonu olsun, şap revizyonu olsun, pervane revizyonu olsun, elektrik, elektronik hepsini tek çatı altında topladık.
Peki bunların süreçlerinde ne gibi değişiklikler oluyor? Şimdi bunları teker teker tabii ki söyledik ama izleyicilerimiz de bilgili olmadığı için bunları genel olarak sizlerden detaylı bir şekilde almak zorundayız.
Yani bunu tek süreçlerimiz şöyledir.
Süreçlerimiz neye göre değişiyor? Kullandığımız malzemelerimiz, makinalarımız nelerdir bu süreçte?
Bunu yapmamızın amacı müşteriye en kısa sürede hizmet verebilmek. Yani bir motor revizyonunu en kısa zamanda tutup bir ay, iki ay gün atmayıp da bir hafta içinde müşterimize teslim etmek. Her işimiz de öyle yani en kısa sürede teslim etmemiz için. Tamamıyla bunun adına kurduk MARİNA Mekaniği olarak. İşte dediğim gibi teknemizin her işini yapacağız. Her işi bizde.
Her şeyimizi bir bütün halinde aslında burada ele alabiliyoruz.
Evet, evet, aynen.
Bizim en büyük farkımız da bu diyebiliriz.
Evet, en büyük farkımız en kısa sürece en iyi şekilde, en iyi şekilde, en güvenilir şekilde hizmeti vermek.
En kaliteli, en güvenilir bir şekilde hizmet sunmak. Faruk Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Elektrik ve elektronik adına değerli bilgilerimizi sizlerden alacağız. Faruk Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Sizleri tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Daha sonrasında izleyicilerimize elektrik ve elektronik alanında değerli bilgilerimizi tabii ki de söyleyeceğiz.
Ee, Faruk Tak ben. Ee, elektronik mühendisiyim bu arada. Yaklaşık kırk yıldan beri bu sektörün içindeyim. Ee,
Geçmişten gelen bir serüven aslında diyebiliriz. Yıllardır bu sektörün içerisindeyiz.
Evet, Marina Mekanik olarak dört yıldan beri bu ekibin içindeyiz. E, elektrik ve elektronik konusunda marin sektörlere hizmet veriyoruz. E, elektrikte dünya markalarını kullanmayı tercih ediyoruz. Elektronikte esas ana branş dalımız. E, bunun içinde e, profesyonel ses cihazları, e, radarlar, e, tekne içinde kullanılan data ürünleri.
Data ürünleri dedik, radarlar dedik.
Evet.
Şimdi işin ehli sizsiniz tabii ki ama izleyicilerimiz de bilgisiz bu konuda. Bunları birazcık açabilir misiniz?
Şöyle, e,
Nedir ve neden kullanılmalılar? Özellikle teknede. Şimdi böyle bir araçları kullanıyorsak kesinlikle bir amacımız vardır ya da bir gerekliliği vardır.
şöyle, evet, şimdi, e, marin sektörde teknelerde e, profesyonel ses cihazları olmaz olmazdır. E, bunun haricinde yine teknede internet akışı için kullanılan e, marine dayanıklı işte access dediğimiz e, Wi-Fi cihazlar. Ondan sonra teknenin elektronik altyapısını oluşturan radarlar, sonarlar, telsizler, e, bunlar olmaz olmazdır. Genel e, anlamlarıyla bu cihaz, bu e, cihazlara yönelik çalışıyoruz. E, bunlara <clears throat> zamanında servis hizmeti vermeye çalışıyoruz. E, ekibimizdeki arkadaşlar bu konuda deneyimli arkadaşlar. E, bu şekilde.
Çok teşekkür ederim gerekli bilgileriniz için.
Rica ederim.
Peki sizlere şunu sormak istiyorum. Teknemizde özellikle olmazsa olmazımız nedir? Ve gelen müşterilerimiz özellikle neye çok dikkat ediyorlar?
Yani şimdi kendi branşıma dayalı olarak söyleyeyim. E, olmaz olmaz bir kere telsizi, radarı, bunlar olmaz olmazı. Bunlar her zaman olması gereken şeyler. E, kesinlikle hiçbir zaman e, çalışmama imkanı yok. Bunlar olmaz olmazıdır. Ve tekneyi e, kumanda eden e, elektronik sistemlerin hiçbir zaman e, aksaklık yaratmaması gerekiyor.
Evet, çünkü her şey bakımlarımızı düzenli bir şekilde yapıyoruz değil mi?
Bunların her zaman bakımlı olması gerekiyor. Evet. Marin sektörde e, bütün cihazların bakımı çok önemlidir. Ondan dolayı yani e, teknesi olan kişiler, sahipleri düzenli olarak her sene bu bakımları yaptırmak zorundalar.
O zaman şöyle söyleyebiliriz izleyicilerimize. Özellikle bakımlarımızı aksatmayalım, devamlı bir şekilde yaptıralım ve elektrik adına özellikle olduğu için elektronik aletler e, kaliteden kaçmamamız gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Hakan Bey, burada yapmış olduğumuz diğer hizmetlerimiz nelerdir? Bunları sizlerden A'dan Z'ye varana kadar öğrenebilir miyiz?
Tabii ki şimdi arkadaşlarım da güzel anlattığı gibi biz burada motor bakımından hariç jeneratör, tersane hizmetleri, temizlik hizmetlerini hepsini sunuyoruz. Ayrıca ince akım, sound sistemi, Ne biliyorsanız, pasta polish, teknede ne gerekiyorsa, tik bakımı olsun, her şeyi bir çatı altında burada sunuyoruz müşterilerimize. Daha ne, ne anlatabilirim en önemlisi olan? Bizim aslında en önemli olan şeyler Avrupa içinde olsun, Avrupa dışında dünya markalarından çalışmamız.
Evet, kaliteli bir müşteri potansiyelimiz var burada.
Hayır, şimdi
Bu da tamamen sizden aslında bağıntılı bir şekilde ilerliyor.
evet, şimdi çünkü herkesin değerli teknesi var. Bu bazı çıktığımız teknelerin fiyatı zaten rakamlar insanın başını döndüren bir rakamlar. Biz buraya gidip oradan buradan malzeme bulup e, hizmet veremeyiz. Ve bizim verdiğimiz hizmet eninde sonunda kalitesi öyle olması lazım ki bizim vizite kartımız. Yani biz gidip e, baktık, yaptık, ettik, gittik, sattık, attık yok. Bizim yaptığımız iş, her yaptığımız iş bizim vizite kartımız. Onun için müşterimize güven verip şeffaf çalışmak, efendime söyleyeyim, eğer e, emergency bir sıkıntısı olursa adam e, denizde kaldı, bilmiyor yaptığı ne olduğunu, orada da biz yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz.
Müşteriyi mağdur etmeden de aynı şekilde hizmeti sağlıyoruz tabii ki. En önemli hususlardan birisi de bu.
Evet,
Müşteri mağdur olmadan.
evet. Müşteri mağdur olduktan sonra yaparım yaparım deyip insanı bekletmek bizim amacımız değil. Hayır, gideriz, ilk önce değerlendiririz, yapabileceğimizi sunarız, ona göre müşterek bir çözüm yolu ararız. E, temin ifade ettiğim gibi emergency hizmetlerimizde şöyle, eğer e, müşterilerimizden bize talep gelirse, denizin ortasında kaldı bir şey, bir aksam çalışmıyor. Orada bizim kendi botlarımızla, elemanlarımızla elektrik e, aksamda bir e, bozukluk varsa ya da mekanike, ona göre elemanları alıyoruz. Botta kendi uygulamamız da var. Buranın yabancısı olabilen konumu uygulamadan bize atıyor. Biz kendisini elimizde koymuş gibi bulup hemen yardım etmeye çalışıyoruz.
Müşteriyi mağdur etmeden hızlı bir şekilde burada aslında mağduriyeti giderebiliyoruz diyebiliriz. Her şeyi detaylı bir şekilde düze-, e, burada düşünmüşüz.
Şöyle söyleyeyim, giderebil-, gidermeye çalışıyoruz elimizden geldikçe. Emeğimizden esirgemeyiz, e, işten korkmayız, ekibimize güveniyoruz. Dediğimiz gibi en güçlü olduğumuz taraf bir çatı altında çalışmamız, herkes herkesi destekliyor. Başka şirketin e, onu bitirsin de ben başlayayım, o bunu yapsın da ben başlayayım ya da parça burada. Hayır, parça da bizden, elektrik hizmeti de bizden, mekanik hizmeti de bizden, hidrolik hizmeti de bizden ve bizim baktığımız teknelerde de umarım da emergency bir durum olmaz. Biz de gidip yardımcı olmamıza gerek kalmaz.
Peki Hakan Bey, teknemizin içerisinde neler bulunuyor? Bunları detaylı bir şekilde görsel açıdan sizlerden öğrenebilir miyiz?
Şimdi teknelerimiz çok çeşitli olduğu için
Standart teknemizden örnek verelim.
standart tekne motor yatların içinde kapsaması, donatım tabi biraz daha lüks. Daha lüks. Onun içinde güzel televizyon, Wi-Fi, oturma odası, büyüklüğüne göre suite'ler kadar kabinler var.
Oturma odamız.
E, Efendime söyleyeyim. Yani bir beş yıldızlı otelde ne varsa Ona paranıza kıyarsanız biz bunları hepsini size gerçekleştiririz. Hiç sıkıntısı yok ve biz ismimizle çalışıyoruz. Bizim yaptığımız her iş bizim vizite kartımız ve tecrübe edinenler bize güveneceğine inanıyorum.
Sizlere o zaman şunu sormak istiyorum. Kendimize güveniyoruz. Bunun sebebi de tamamen yapmış olduğumuz işlevler diyebiliriz. Peki diğer firmalardan sizleri ayıran noktalar nelerdir?
Ayran noktalarına diğer e, arkadaşlar da var. Onlar da çok güzel hizmet veriyor. Yani biz buraya yeni bir şey getirmedik. Bizim belki yeniliğimiz
Hepsini bir çatı altında toplamamız.
bir, bir çatı altına getirmemiz ve yeniliğimiz şu. Biz eğitime çok değer veriyoruz. Eğitim. Eğitim yani biz bugün bunu yapabiliyoruz diye yarın geleceklerle de ilgileniyoruz. Yanımızdaki yeni elemanlarla ilk bize işe başlamadan ilk önce eğitimine bakıyoruz. Bunlar bize ayrıcalığı yapıyor ve şöyle söyleyeyim, ekibin gücü, ekibin büyüğü ve e, atölyenin donatımından. Bunlar bizi yıllardan beri vermiş tecrübe. Gündem Motor Kapak elli sene, Faruk Bey kırk sene, ben elli sene. Bunlar hepsi yan yana gelince çok güçlü bir marka çıktı ortaya. E, bunu unutmamak lazım. Yani biz yeni bir şey yapmıyoruz ya da sihirbazlık da yapmıyoruz. Bizim gücümüz bu.
Birbirimizle
Üç tane güç bir çatı altına gelince burada yüz seneliği geçmiş bir tecrübe oluştu ve yüz seneliğin geçmiş bir altyapı, bir atölye, bir donatım var. Yani bizim gücümüz burada ve biz her günde ilerlemeye devam ediyoruz. Yani bugün bunu yaptık, yarın unutalım falan diye yok. Hayır, her gün eğitim de devam, öğrenmek de devam ve insanların çalıştığı yerde hatalar da olur.
gelişim içerisinde ilerliyoruz.
Biz hatalarımızın da cevabını veriyoruz. Te, te, telafisini getiriyoruz. Yani demiyoruz yok böyleydi, yok parçalı. Neyse biz de hata yaptıksa sıkıntı yok. Telafisini getiririz. E, misafirimiz, müşterimiz memnun olsun eninde sonunda.
Peki buradan genç girişimcilere ne söylemek istersiniz? Sektöre atılmadan önce nelere dikkat etmeliler veya neyi amaçlamalılar?
Şimdi genç girişimcilerimiz şöyle yapması lazım. E, piyasamız var. Fazlasıyla var. İlk önce eğitime versinler kendilerini. Onlar genç zamanları var. Ve e, teknik ilerliyor. Şimdi ilerideki e, tekneler herhalde elektrikli motorlara da dönüşecek. Arabalar nasıl elektriğe dönüştüğü gibi. Kendilerini geliştirirlerse gelecekleri de çok parlak olur. Ama en önemlisi eğitim. Yani bizim burada bin altı yüz kilometre bir e, sahilimiz var. Burada binlerce tekne var. Burada yazık ki yurt dışından geliyor bazı e, elemanlar onların bakımını yapabilmesi için. Biz de yaparız bunu. SİHA'ları yapan bir ülke tekneleri de tamir edebilir.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şekilde kendimizi ve firmamızı anlattık burada.
Rica ederim. Ee, teşekkür ediyorum sizin sayenizde.
Faruk Bey, elektrik ve elektronik adına değerli bilgilerimizi sizlerden aldık. A'dan Z'ye varana kadar bizleri bilgilendirdiniz. Yıllardır bu sektörün içerisinde olduğunuz için bu işin içerisinde aslında pişmişiz ve ehli olmuşuz diyebiliriz. Buradan genç girişimcilere ne söylemek istersiniz?
Kesin.
Nelere dikkat etmeliler özellikle?
<clears throat> Benim yeni bu sektöre girmek isteyen arkadaşlara tavsiyem öncelikle eğitim. Bizim bu marin sektördeki eğitimimiz ülke olarak çok geri plandayız şu anda. Yani bununla alakalı teknik okulların açılması lazım. Bu okullarda e, teknelerle, e, motor yat olsun, ondan sonra sailing yelkenliler olsun, bunlarla alakalı teknik elemanlara e, çok ciddi eğitimler verilmesi gerekiyor. E, bundan dolayı yeni bu sektöre atılacak arkadaşlar eğitim almalarını tavsiye ediyorum. Şu anda ülkemizde bazı üniversitelerde e, bu konuda iki yıllık ve dört yıllık okullar açılmaya başlandı. Onları araştırsınlar, o okullara girsinler. E, kesinlikle bir önce eğitimli olsunlar. Ondan sonra bu sektöre atılabilirler.
Sonrasında zaten her şey ilerliyor. Dursun Bey, sizlerden mekanik adına yapmış olduğumuz çalışmaları detaylı bir şekilde aldık. İzleyicilerimizi bilgilendirdik.
Evet.
Peki genç girişimcilere ne söylemek istersiniz? Sizlerin de duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Nelere dikkat etmeliler? Özellikle neyi amaçlamalılar?
Genç girişimcilerine şunu tavsiye ederim. Araştırsınlar. Araştırmacı olsunlar. Teorik ve pratiği bir arada birleştirip okusunlar. Yani bu oku işin okulunu yapsınlar. Çünkü şu anda bizim mekanik bölümünde yetişmiyor. Yetişen tarz yok şu anda. Yani son biz son nesilleriz. Yani özellikle zaten ihtiyacımız var. Yeni nesili, yani bu sektöre atılmasına ihtiyacımız var. Çünkü bizim bu çevrede Ege bölgesinde usta yok. Usta olmadığı için işler aksıyor.
Bu yüzden aslında eğitim veriyorsunuz.
Evet, evet.
Bundan da bahsedelim.
İşte dediğim gibi bu bizim bu meslekle ilgili olan okullarımız var. Okullarımıza başvursunlar. Tabii ki bu eğitimleri de bu memleketin herkese ihtiyacı var.
Eğitimlerimizi alsınlar. Pratik.
Yani bir yanlış anlamayın, ameliyata ihtiyacı var, kanalcısına ihtiyacı var, herkese ihtiyacı var, ustaya da ihtiyacı var.
Hakan Bey, diğer ekip arkadaşlarımızdan gere- gerekli bir şekilde soru ve cevaplarımızı aldık. İzleyicilerimizi bu konuda aydınlattık. Sizlerden son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz? İzleyicilerimiz bizlere nasıl ulaşabilirler?
Bizlere ulaşabilmesi çok kolay. E, sosyal medyadan Marina Mekanik olarak Facebook sayfamız var, web sitemiz var, Instagram sayfamız var ve bunları biz şu anda güncelliyoruz. E, yeni bir sayfalarımız hazır olduktan sonra zaten sunacağız.
Bu şekilde bizlere ulaşabilirler. Yapmış olduğumuz çalışmalarda detaylı bir şekilde sosyal medya hesaplarımızda mevcuttur diyebiliriz.
Doğrudur. Orada yaptığımız işlerin bilgileri de var, videoları da var, resimleri de var ve yaptığımız yeni işlerinde de hepsini ekliyoruz.
Aktif bir şekilde paylaşımlarımız oluyor.
Aktif bir şekilde paylaşımlarımız oluyor. Evet.
Çok teşekkür ederim programımıza konuk olduğunuz için ve bizleri çok güzel bir şekilde ağırladığınız için.
Yok, biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Değerli seyircilerimiz, bugün ShowTürk ekibi olarak Fethiye bölgesindeydik. Gerekli firma sahiplerinden detaylı bir şekilde detaylı güzel bilgilerimi sizlere aktardığım için öncelikle sizlere çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel kaliteli bir işin sebebi tamamen aslında burada sizin yapmış olduğunuz çalışmalardan değil, kendi karakterlerinizden geçiyor diyebiliriz.
O çok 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 güzel konuştunuz. Teşekkür ediyorum.